Hazreti Muhammed'e, ehli beytine ve ashabına salatı ve selam olsun. Yüce Allah'a muhtaç, ilahi huzurda zincirlenmiş, Rabbani huzurun kölesi kul, Allah güzel bir son nasip etsin şöyle der. Gündüzünü karanlık gecesi çekip çıkaran, ikisinde aydınlık güneşini ve genel ayını doğuran, ikisini açık ve müpheme delil olarak belirginleştiren Allah'a hamdolsun. Kıdem dilinden evveli bir hamdolsun. İdraklere celal, cemal ve kemalin en son noktasını öğreterek eğiten, konuşan, göğüslerin cömert ve kerem nununu mürekkebiyle yazılmış levhine kalemi yönlendiren, bütün idrakler aracılığıyla göğünü yokluktan yarıp ortaya çıkarma vaktinden münezzeh olan, kulunu bir gece vakti Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya en kadim mekana götüren Allah'a hamdolsun. Hamdinden geçen ve önce gerçekleşenlerin gereğince şükürler olsun ona. Lam ile şükür olsun, ya ile değil ya kesilir. Leyse kemisihi şeyun. Onun benzeri gibi hiçbir şey yoktur. Şuara suresi on bir. O, fert alim ve alemdir. Onun zat aynasına bakan olarak ikame etmiştir. Zat aynasıyla bütünleşmeyi ondan ayrı da değildir. Nitekim mislin sureti aynada görününce ona inandı ve selam verdi. Onu mülkünün anahtarına sahip kıldı. Ona mülkünü teslim etti. Bu yüzden hitap en mükerrem kılınmış varlık olan sensin. En büyük harem sensin. Rükün sensin. Ayrılmaz olan sensin. Makam ve öpülen Hacer-ü Esved sensin. Zemzem'deki su da sensin. Çünkü içmiştir. Bu sırrı anla. Mümin kardeşinin aynasıdır. Terkibi vasıtasıyla işaret edilen de budur. O halde kişi aynada gördüğüne baksın ve gizlesin. Hazreti Peygamber'in ehli beytine ve tertemiz ashabına selam olsun. Şimdi El İsra'yla makamı Esra olarak ifade edilen bu akli miraç, ruhani makamlar, ilahi sırlar, kutsal illi mertebelerin ehli sufiler topluluğunu ele almayı düşündüm. Bu bağlamda amacım, kevni alemden ezeli makama yönelik yolculuğu belli bir tertip dahilinde özetlemektir. Bu arada dille söylenemeyen, bilgi ve halle ızhar edilmesine imkan bulunmayan makama doğru sıralanan Hamdinden geçen ve önce gerçekleşenlerin gereğince şükürler olsun ona. Lam ile şükür olsun, ya ile değil ya kesilir. Leyse kemisihi şeyun. Onun benzeri gibi hiçbir şey yoktur. Şuara suresi on bir. O, fert alim ve alemdir. Onun zat aynasına bakan olarak ikame etmiştir. Zat aynasıyla bütünleşmeyi ondan ayrı da değildir. Nitekim mislin sureti aynada görününce ona inandı ve selam verdi. Onu mülkünün anahtarına sahip kıldı. Ona mülkünü teslim etti. Bu yüzden hitap en mükerrem kılınmış varlık olan sensin. En büyük harem sensin. Rükün sensin. Ayrılmaz olan sensin. Makam ve öpülen Hacer-ü Esved sensin. Zemzem'deki su da sensin. Çünkü içmiştir. Bu sırrı anla. Mümin kardeşinin aynasıdır. Terkibi vasıtasıyla işaret edilen de budur. O halde kişi aynada gördüğüne baksın ve gizlesin. Hazreti Peygamber'in ehli beytine ve tertemiz ashabına selam olsun. Şimdi El-İsra'yla makamı Esra olarak ifade edilen bu akli miraç, ruhani makamlar, ilahi sırlar, kutsal illi mertebelerin ehli sufiler topluluğunu ele almayı düşündüm. Bu bağlamda amacım, kevni alemden ezeli makama yönelik yolculuğu belli bir tertip dahilinde özetlemektir. Bu arada dille söylenemeyen, bilgi ve halle ızhar edilmesine imkan bulunmayan makama doğru sıralanan bazı makamların isimlerini de açıklamak istedim. Bu mirasçı kılınan ruhların miraçları Nebi ve Resullerin sünnetleridir. Ruhların miracından söz ediyorum, şekillerin değil, sırların gece yürüyüşü, cennetleri veya ayanların görme sırları değil. Zevk ve tahkik marifetinin sülûku, mesafe ve yol sülûku değil. Mana olarak göklere yükselme, ikamet olarak değil. Meseleyi nesir ve nazım yoluyla vasfettim. Sembolik anlatımla açık ve anlaşılır anlatım arası bir kullandım. Ezberlemek isteyenlere kolaylık olsun diye lafızların seçili olmasına özen gösterdim. Yolu açıkladım, hakikati bütün çıplaklığıyla gözler önüne serdim. Sıddık'ın sırrını en parlak haliyle ortaya koydum. Münacatları bazı kelimeleri saymak suretiyle tertip ettim. Konuya başla.